O zaman bende eğer var. Eğeri atayım mı?
Ya oğlum eğer al.
Tamam. Bunu alsam.
Buranın etrafını.
Senin istediğin şeyler neler? Bunları kesin getir dediğin şeyler.
<coughs>
Demir al.
Ah, çok şükür.
Demirle altın bloğunu mu istiyorsun? Bakayım. Tamam geliyor.
Arabadan atladım Fatma. Şimdi.
Bir sayılan.
Dur. Nereden çıkacağım? Mevzumuz da o.
Ananı sikeyim. Ah, şimdi.
Abıcık, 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 abıcık.
Bıcık bıcık biri bak biri biri.
Dün dediğim gibi iki tane köylü kalmış koca yerde ya.
Yine
İki tane mi köylü kalmış?
He.
İyi yeter de artar.
Çok
Ben biliyordum onların öleceğini, kapattım ikisini.
He.
Çoğaltırız onları ya.
Kendi zor çoğaltırsın.
Oo. Holokkoe. Acaba. Ben ne gördüm orada? Kuarejma. Şimdi Enes abi şeytan diyor içimden gelme. Niye diye sor.
Niye?
Adım attığım yerde elmas çıkmaya başladı.
Tamam çıkacak zaten. Biz de o elmaslar çok olsun diye uğraşıyoruz.
Ya bir şey yaparız aslında.
Onun için gel.
Biz acaba eksi 55'e gidip zamanında öyle bir elmas kassak.
Ne yapsa?
Servet 3'ü aldığımızda eksi 55'e ineriz zaten diyorum.
İneriz ya.
Şimdi.
Ananı sikeyim.
Mehmet yüksek bir yerden düştü.
Öldü.
Öldüm. Hadi gidelim alalım itemleri. Çok mallığıma denk geldi o. İtemleri yerini biliyorum, çabuk gel. Yalnız lava böyle bir şey cos etti ama ne etti bilmiyorum.
Jos by Döner.
Enes abi gel çabuk.
Abi de ben de şu köylülerle uğraşayım diye bir yan
Amına koyayım.
Enes abi beraber gidelim, güzel alırız. Kalabalık gibiydi.
kalabalık gibiydi.
Gidelim beraber gidelim gel.
Kalabalık gibiydi. Kalabalık değil ama gibiydi.
Ha bak burada da kedi var Enes abi.
Bir toplarız ya.
Elitram olsaydı orada ölmezdim mesela. Amına koyayım öyle hayat.
Yaparız oğlum, yaparız koçum.
Oğlunun amına koyayım oğuzcan tasasız abi.
This is Miami yesin. Oğuz benim yarrağımı yesin.
Mehmet.
Heh.
Koyuncu hopluyor mu?
Şimdi koyuncu toplamıyor da ben oraya bir de gitme sıkıntısı var. Daha yeter, vurma iskelet, sikerim belanı.
Neredesin lan?
This is İsmail yesin. Mehmet benim yarrağımı
Oğlum iskelet var. Canım yok.
İskelet var.
İskelet sana da mı? İskelet sana da mı sataştı?
Ee,
Ben ölüyorum. <laughs>
Ha ha ha.
Şimdi orayı bulabileceğim mi abi? Biz nereden gittik? Meşaleleri takip etsem. Eskide paralara bir de yani. Dur lan, benim itemler gitti o zaman. Aa.
Aa. Senin itemin mi vardı ya? Dur. Şurayı şöyle yaptık.
Aman abi.
Amına. This is.
Aman.
oğlum bizi bu halde indirdim bura.
Ha, bu Mehmet'le var ya. Şimdi.
Nerede öldüğünü de bilmiyorum ki.
Ne indiğimi de bilmiyorum ama bayağı sıkıntılı bir yerdi. Sadece
İnşallah. Orman yangını başlatsam bir şey olmaz herhalde. Ufak çaplı bir orman, ufak çap.
oğlum bura olabilir mi?
Onun amına koyayım Mehmetcan, Tosun Kayra.
Ben seni bilmem de benim bayağı item gitti ya.
Ne kadar bayağı.
Valla 20 tane elmas dışarıdayız.
Ne güzel.
20 elmastan ne olacak?
Aha, burada elmas buldum mesela, elmas kazmam yok, alamıyorum yani. Ben böyle hayatın amına koyayım. İtemler gitti. Ulan hayat.
Ula hayat. Ananı sikeyim. Bak yan, lan oğlum çok yandı lan burası.
Ulan hayat.
Ufak çaplı dedik. Orman yandı amına koyayım dur.
Dur o zaman ya. O zaman
Göreyim.
Evet. O zaman Enes abi biz bundan bir ders alalım. İtemler dizidir zaten. Köylülere gider dizeriz. Sıkıntı yok ya.
Demir lazım bana.
Demir mi lazım sana?
Evet.
Hallederiz.
Bekle ben en baştan item değil. Alayım geleyim o zaman.
Nerede öldüğünü de bir tek sen bildiğin için.
Şimdi öldü. Ekran aç.
Hayır düz çıkacaktın ya.
Ekran aç. Ekran aç.
Açamam şu an ekranda.
Abi vallahi bayağı aşağılardaydı. Böyle bir yere doğru yol yaptım. Oradan düştüm. Hani gök havadan bir yere doğru yol yaptım. Böyle derin derin büyük bir yerde.
Derin büyük.
Sen bana az bir demir bul da.
Demir bulunur, o sıkıntı değil be.
Ben şu köylüleri bir ayarlayayım.
Ananı sikeyim yandım.
Ben direkt aşağıya iniyorum, sıkıntı değil ya.
Sıç.
Kim?
Sen.
Niye?
Geğirdin.
Yo.
Sen geğirmedin mi?
Yo.
Neyse. <laughs> Tamam. Tamam.
Ama anlıyor böyle bak.
Kim geğirdi oğlum?
Ne bileyim amına koyayım. Geğirmeye geldi ses, ben ses duyamadım.
Oğlum ben bir şey dedim ama. Şimdi
Ha, Enes abi çıkmış.
nereye çıkmış?
Bekle ben gidip itemleri bir daha almaya çalışacağım.
Sen gidip itemleri bir daha almaya çalışacağım.
Alamazsam demir kasıp geleceğim. Demirlerle de gördüğüm elmasları alıp buradayım.
Elmas niye alıyorsun oğlum? Elmas alma.
Hani açıkta değiliz yani, alırız. De yemek yine yemek.
Alma alma. Aa. Ananı sikeyim.
<laughs> Öyle. Almayayım da sen al değil mi yarrak?
Ben niye alayım oğlum? Benim şu an bir şey... Ben alacak durumum yok şu an.
Abi iskeleton siktir.
Çizmiş. Skeleton.
Abi adam tüm canımı yedi, öldü amına. O zaman iskeletiyonu ya.
Skeleton.
Vallahi itemler yok olduysa ne hala, yok olmadıysa gidelim alalım.
Ya yok olsun sanki çok önemli ya. Allah Allah.
Buradan geldik. Şimdi bize Enes abiyle buradan geldik. Değil mi? Şuradan şöyle suya zıpladık. Buradan ölmedik ama değil mi? Buradan geldik. Şöyle aşağıya zıpladık Enes abimle.
Enes abim.
Zıpladık. Geçti. Şuradan geldik. Aşağıya zıpladık. Şuradan şöyle geldik, geldik. Geldik, geldik. Yukarıya doğru çıkıyorum ben Mehmet dedi. Çıktı. Buradan geldi, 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 geldi. Geldi, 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 geldi. Geldi. Tamam şimdi.
Şimdi meşe kütüğünden meşe tahtası yapıldığına göre bize ladin tahtadan
Burada lapis gördük, almadık.
ladin tahta.
Sonra burada Warden'ın olduğu yere ilk girişi yaptık. Buradan geri kaçtık. Buradan düz ilerledik. Buradan geldik, geldik. Girmemişiz ama girelim. Evet. O mekana ufaktan bir giriş yaptım. Şimdi. Aa.
Ah. Ah.
Ya abi ben itemlerimi boş veriyorum. Ben yeni itemler ayarlıyorum. Bu ne amına koyayım, her tarafta elmas var, sikerim ya. Aa, ben crafting table almadım yanıma. Ne güzel.
No.
İyi o zaman ben kasabildiğim kadar demir kasayım geleyim ya elmasları. Sonra kasalmış ne olmuş ya. Sonra ben buradan kaçayım gibi.
<coughs>
Evet kaçayım dedim. Yalnız Warden'ın yerine yine girdim gibi. Dur şimdi. Evet. Burada Enes abi öldü. Değil mi? Aynen öyle. İtemlerini aldım. Şuradan geldim. Burada öldüm. Öldüm yeri buldum.
Ama item yok.
İtemleri bakıyorum. Aşağıya atlayayım, belki vardır. Bir umuttur yaşamak. Bakıyoruz.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek.
Evet.
Ah ne güzel ne güzel.
İtemler yok lan Oğuz.
Ne olabilir öyle şeyler.
Neyse burada elması gördük en azından. Şimdi buradan
İlla item yoksa ne yapalım yani, ne olacak oğlum? Yenisini yaparız.
iyi ben o zaman abi ben öleyim. Ben buraya sağlam geleyim. Öldür beni kardeşim.
Zombiden kaçmak için lavda yüzmeye çalıştım.
Evet.
Mehmet kaçmaz bir kere. Yanlış söylüyor. Mehmet kendi isteğiyle ölmüştür.
Evet. <laughs>
Ben Mehmet'in hiç zombiden kaçtığını görmedim. <laughs>
Enes abi yaşıyor mu?
Evet.
Enes abi içinden söylüyor Mehmet senin amına koyayım ben falan.
Niye söyleyeyim oğlum?
Bana niye söylüyorsun oğlum?
Oğlunun amına koyayım oğuzcan tasası abi.
Eyvallah.
Yalnız itemlerin yerini başta bulaydım ben o itemleri almıştım ha. Aklımı sikeyim ya.
Hop.
Yani nasıl abi?
Nasip de varsa. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel.
Ben yangına vurgun suyum aman kuzum beyaz kandalım bir gün konuşuruz uzun uzun.
Şimdi kuş kapı. Ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Tatlı bir gülüş.
Oğuz sen neredesin?
Hiç oyundayım.
Ya oyunun neresindesin?
Ne yapacağım?
Soruyorum.
Hiç öyle evin yakınlarındayım.
Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Aşağısı herhalde. En son oraya gitmiştim.
Tamam. O zaman senin amına koyayım ben. <laughs> Ben de senin.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
31 tane ladin kütüğü, meşe kütüğüm var.
O bulunur ya. Şimdi mevzu değil de yemeğe ihtiyacım yok mağaraya gitmek için.
Var var.
He?
Yemeğe ihtiyacın yok mağaraya gitmek için.
Dur o nasıl bir cümleydi lan?
<laughs> Dar ağacını sikeyim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Daracı ne lan? Daracı ne ya amına koyayım? Tövbe estağfurullah.
Oha lan dur.
Kalaycı ne yapıyorsun? Oğlum Enes abi vallahi kakaşı olmuş ya.
Kakashi ne oğlum? <laughs>
<laughs> Evet.
Kakashi.
Aa.
Oynani koçari.
Ne diyorsun amına koyayım? Allah Allah.
Kullan çiçku çiçku.
Tatlı rüyalar. Enes abi.
Kalay kalyac.
Ananı satayım. Aa dur lan, ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Berde fenadım ey bılberde bılberde.
Midoni midoni sani dani dani.
Sani bo beni mi nani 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 mi gagayri. Eşek eti mi yesek?
Midoni sani dani. Eşek mi?
Eşek eti yiyelim hadi.
Eşek eti niye yiyorsun oğlum?
Oğlunla amına koyayım oğulcan tasasız abi.
Midoni sani dani dani.
Ha, tavşan eti. Oo tavşan.
Tavşan yenir.
Tavşan etleri gelin buraya.
Tavşan. Mehmet.
Örümcekler siktirin gidin buradan. Bayağı da bir livlim vardı livlim. Tavşan gel.
Leylim yer.
Leylimle. Gel buraya tavşan.
Tavşan.
Tavşan öldü.
Ya niye tavşan öldürüyorsun? Tavşanı besleyecektik.
Neyim oğlum, açım lan.
Eşek eti.
Tavşanı öldürmek niye bu kadar?
Oğlum tavşan
Abi hayvan, ben hayvanı öldüremedim. Hayvan gözümün önünde yukarıya çıkıp intihar etti lan.
dedi ki senden bir bok olmaz dedi.
Hadi gel ye bakayım dedi.
Kendi kendimi sana yediriyorum dedi. Midoni sani dani dani.
Bazıları da tam zombinin önüne kaçıyor. Gel buraya.
Ama İbnelik o.
O mağaranın sonu olacak ama. Geber. Aha.
<coughs>
Şimdi ben acıktım. Bizim evin ne tarafı da.
Olabilir.
İgoni migogayı.
<coughs> Midoni sani dani dani.
Oo.
Efendim,
Enes Bey.
Ne arıyorsun?
köylü çoğaltmam gerekiyor. Uğraşıyor.
Ha, Mehmet uğraşmıyor yani.
Oğlum ben Enes abiye demir getirmeye çalışıyorum şu anda.
Hayır, dün öldürdükleri yetmiyormuş gibi bir de kalanlarla da alışveriş yapmışlar.
Mehmet mi öldürdü köylüleri ya?
Yok ya. Dün abin yayın yaparken oradan biri.
Bir iki tane Yunus abi şey yaptı biliyor musun?
Adam mı çağırdı?
Şimdi sunucuyu size atayım. Buraya güvenilir listeye karakter adlarını yazın.
Enes abi.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim abi. Sunucuya izleyiciler girince anasını sikiyor.
Evet işte ben onu istemiyorum. Direkt güvenilir listeyle.
Ben de hiç istemiyorum.
Hatta
İzleyiciler girmesin. İzleyiciler niye giriyor ya?
ya işte bir türlü girmiş olurlar.
Ya oğlum izleyiciler de sen ben gibi izleyici olsa amına koyayım. Çocuk 9 yaşında gelmiş
<laughs> Girmesinler. Hiçbiri girmesin. Gidoni di sadi dari dani. En iyisi hiçbirinin girmemesi yani bence.
Yani ya işte bu.
İşte bu.
İşte bu, işte feraset, işte fazilet, işte adam gibi.
Ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Sapık mısın? Şimdi.
Pardon.
Abi.
Digo ne migo me migo sani sani go mego ne bigo nega dai do digo ne migo gayri.
Şeker kamışının önünde su olması lazım herhalde dikmemiz için, doğru mu?
Digo ne migo gayri.
Mehmet o güvenilir listeyi bir ayarlasana.
Enes abi.
Abi ben ayarlamayı bilmiyorum ki.
Enes abi.
Ya dur.
Şeker kamışı boş toprağın üzerine niye dikilmiyor? Su mu olması lazım önünde?
Ne olacak?
Öyle mi oldu?
Oğlum tavşan eti niye 2,5 doyuyor ya?
Ananı sikim, kapat.
Aslında avlaması en zor. Canlı amına koyayım.
Yo. En basit canlı.